Uyuyabiliyor musunuz?
Hayır.
Sıcak ve nem çok rahatsız ediyor, değil mi?
Evet.
Klimayla uyuyoruz. Klimasız uyuyamıyoruz.
Hep klima açık oluyor o zaman.
Evet, aynen.
Sıcak havada uykuya dalmak zorlaşıyor. Geceleri uyku sık sık bölünüyor.
Biliyoruz ki sıcak havalar ruh sağlığını çok başka mekanizmalarla etkiliyor. Bunlardan birisi de uyku düzeni. Uyku sıkıntıları yaşıyor. Sıcak havaların sebep olduğu uyku bozuklukları nedeniyle başvurularımız bu ara arttı.
Tüm yurtta havalar sıcak ve nemli seyrediyor ve çoğu kişi de uyuyamamaktan şikayet ediyor. Gün içerisinde bu durum dikkatsizliğe ve tahammülsüzlüğe neden oluyor. Peki uyuyabilmek için neler yapmalıyız?
Uyku süresini mümkün olduğunca sabit tutmak. Ertesi gün uyanılan saati mümkünse haftanın her gününe eşit şekilde yaymak. Bunun dışında düzenlememiz gereken davranışlardan birisi pek tabii ki yeme içme. Sıvı açığının oluşması sebebiyle sıvıya mutlaka dikkat etmeliyiz. Çok ağır öğünler yememeliyiz.
Akşam saatlerinde ağır egzersiz yapmamak, odanın ısısının klima ve vantilatörlerle ayarlanması da önemli.
Mümkünse vantilatörün yerden olması, çok sesinin olmaması, klimanın da aynı şekilde üflediği havanın yatağa direkt vurmaması önerilen, önemli olan şey. Buz dolu havayı vantilatörün önüne koyup hani soğuk havanın devir daimi, odanın içerisinde devir daimini sağlamak üzere bir plan yapılabilir.